Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir topskin videosuna daha hoş geldiniz. Bugün dört yüz dolar bakiyemizle yine güzel kasalar açıyor ve güzel itemler almaya çalışıyor olacağız. Deneyeceğiz yine şansımızı bakalım. Video geçmeden önce sen de burada takılmak istersen eğer ki açıklamadaki linkten siteye gidebilir. Sol üstten artıya tıkladıktan sonra istediğin herhangi bir ödeme yöntemiyle deposit yaparken promosyon kodu bölümünden X M iki kodunu kullanırsan yüzde kırk bonusunu elde edebilirsin. Her depozitine geçerli. yüz dolar attım diyelim, yüz kırk bin attım, bin dört yüz olarak geçmekte, haberin olsun. Free'lerimiz de vardır bu arada. Free'lerimizi de kullanalım arkadaşlar. Bunun olayı da şu, bilmeyen arkadaşlar için hemen kısaca özet geçiyorum. yedi dolar attıysan kanka free kasa birden üç tane çevirebiliyorsun. Haberin olsun. Ve free yani. Çok kötü verdi ama free mi free yani. yirmi altı buçuk attığında bundan açabiliyorsun mesela. beş dolar yirmi altı buçuğa göre bir de hani bonus aldığınızı düşünürseniz gayet iyi arkadaşlar aslında verdi beş. Bu kırk attığınızda açabildiğiniz bir kasa, kötü verdi. Dördüncü kasamız bu artık yüz kırk dolara attığınızda açabildiğiniz bir kasa. Yani boru değil. Evet, o bıçak veya kill confirm değil ama dört dolar okey. Okey abi. Son kasamız bu da üç yüz elli attığınızda açabiliyorsunuz. Bakalım bundan ne veriyor. Ee, o Deagle'ı verme ya. O Deagle çok kötü be oğlum. Evet, bugün free'lerimiz birazcık leş geçti arkadaşlar ama umarım böyle devam ettirmez. Ne denesek ya? Ben bir kendi kasamla başlamak istiyorum. Çok yamulmamak kaydıyla bir tane göndereceğim. Bir karambitin yok mu be oğlum? Yok arkadaşlar. Hep kötü geçti ve en kötüsünü verdi. Bir daha denedim. Bu da son. İster ver ister verme. Bir daha seni açmam oğlum. Vermedi arkadaşlar. Anasını satayım ya. Peki kötü bir zararla başladık bugün. Bir top knife patlayalım hocam. Haydi kanka. Bugün seri seri açıyoruz. Seri seri batırma lütfen. Bıç. Oğlum ne ya, bıç niye yok? O kadar bıç geçirip ekrandan bir tanesini vermezsen senin ben anana harbiden söverim ama. Alo arkadaşlar, ne oluyor ya? Vanilya ver bakayım bir vanilyadan. Oğlum çok hızlı oldu ya düşüşümüz. Niye böyle oldu? Birini ver be. Ka- kayma lan. Dur lütfen lütfen. Aa, lütfen dedim. Lütfen dedim. Dur dedim. Niye durmadın kanka? Kanka ama yani hiç beğenmiyorum bu hareketlerini, biliyor musun? Oğlum bu ne? Gladyatör ver bakayım. Oğlum. Oğlum bak. iki yüz otuz bir. Yani bir şey verdi de. Yani kanka bir onlu atayım senden. Oğlum hızlı at. Ben hızlıya mı bastım? Vallahi normal açmak istemiştim. Dur bakayım. Hadi la. At oğlum gene öyle bir şey. Hadi oğlum. Renkli bir şeyler. Nerede oğlum bu, bu ya bu ne ya? Full Deagle, full Angry Mob anasını avradına şimdi ha. Bu ne kanka ya? Oğlum çok şanssızım bugün. Bir şey yanlış yaptık biz. Niye niye böyle oldu ya? Ay beyler ay. Bir tane daha gene döndük dolaştık bu anasını avradına. Niye buna girdim ki ben bugün? Hadi bir tane bıç atacaksın ya. Dur be, dur artık, kayma. Ananı avradını sıfatını. Kanka ben bazen anlamakta güçlük çekiyorum gerçekten, yani bu kadar bait yemeye değer mi? Değer mi? Bak mesela yani şu ekrana söversin, tamam mı ya? Buna söversin. Bak çok kötü şeyler söyleyeceğim şimdi hocam.
KONUŞURSAM ÇOK AĞIR KONUŞURUM.
Canımı sıkıyorsunuz. Mesela buna kayman lazım ama öyle bir frene basıyorsun ki yani Geldin değil mi? Bu mu? Bu mu geldi? Ne bu? Black Tie. yüz on yedi. Yani ben yüz on yedi dolar için açmadım bu kasayı. Açık net söyleyeyim. Bana buradan bir dört yüz ver de gideyim ya. Oğlum. Tekli çevireceğim arkadaşlar. Bayağı bir tekli çevireceğim şu an. Böyle iyi gibi ama bari bunu ver lan. Ya şu frenleme olayını bir çözmemiz lazım. Bak ben normale basıyorum. Niye hızlı açıyor amına koyayım bazen? Bende mi mallık var arkadaşlar? Bak bak nasıl fren yapıyor. Nasıl fren yapıyor. Anasını avradına böyle bir şey yok ya. Bu kasayı farmlama gibi bir şey oldu bu video ama bu kasanın suçu değildi sanki. Bak frenlesene gene şimdi gene ya. Bak ya. Ya sen tam bir yavşaksın ha Glow. Oy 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 oy, hiçbir şey vermiyor. Hiçbir şey vermiyor. Beyler çok büyük bir problemimiz var. Galiba o dört yüz tarafımıza doğru kaçtı gibi. Ne dediniz bu işe? Hadi lan. Bari bunu ver kanka, bu altmış yetmiş versen zaten benim bir işime yaramayacaktı. Daha fazla şansım olur en azından. Onu da vermiyorsun ki. Yani kankam yani. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim? Hadi oğlum bir comeback belki bir tane bir şey. Bu değil. Dur, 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 dur. Fren. Yani kanka. Oğlum bu eldiven ne kadar biliyor musunuz mu? Bu eldiven anasının örekesi kadar pahalı bir eldiven. Hadi. Yok bunu bile vermedi. Arkadaşlar bu video büyük zort ya. Gerçekten büyük zort yani. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Çok büyük zort hem de. Bak eldiven geçti geçti. Bunu verme bak. Kayman lazım mesela buna. Böyle bir fren yok. Yalan. İnanmıyorum. <laughs> Ya kanka niye böyle oldu bu video ya? Bak free'lerden belliydi aslında var ya böyle bir şey yapacağı bugün. Safe takılmak lazımdı. Neyse tecrübe diyelim arkadaşlar. Free'miz var bir tane yine. Bonus onu kullandık. Bakayım buradan vereceği ne olur? Yani bu olur. Max. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugün battık. Anasını satayım. yüzde dört. Geliyormuş bir de bu. Bunu verir artık zaten değil mi? O kadar battık. Evet, bu yıllık bu kadar. Dediğim gibi takılmak isterseniz X M iki kodunu kullanabilirsiniz. Yani hiçbir şey yapamadık. dört yüzde adeta bizi patlattı arkadaşlar size. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.